Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. Şok Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin birlikte yakalayalım. Aktüel ürünlerden daha fazla haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
Sky katlanır masa antrasit dört yüz doksan dokuz lira. Enik jaktan desen masa bin yüz on dokuz lira. Enin koltuk altı yüz doksan dokuz lira. Sky katlanır koltuk dört yüz altmış dokuz lira. Maya raktan desen koltuk dört yüz doksan dokuz lira. Enik jaktan desen sehpa yüz doksan dokuz lira. Elastik kollu sandalye iki yüz yetmiş dokuz lira. Enik jaktan desen koltuk yedi yüz kırk dokuz lira. Büyük tabure doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Hıyan hıyattan desen tabure yüz kırk dokuz lira. Diyenwood Biye ahşap saksılık seti iki yüz kırk dokuz lira. Merdiven beş yüz doksan dokuz lira. Fahyan saksı çeşitlerinde sıfır virgül yedi litre saksı altı lira doksan dokuz kuruş. bir virgül bir litre saksı dokuz lira doksan dokuz kuruş. bir virgül altı litre saksı on bir lira doksan beş kuruş. iki virgül sekiz litre saksı on dokuz lira doksan beş kuruş. beş virgül sekiz litre saksı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. dokuz virgül sekiz litre saksı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Akasya saksı üç litre kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Apakya balkon saksı altı litrelik otuz dokuz lira doksan beş kuruş. on bir litrelik ise altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Kristal antrasit saksı çeşitlerinde sıfır virgül altı litre on dört lira doksan beş kuruş. bir virgül on beş litre on yedi lira doksan beş kuruş. iki litre yirmi bir lira doksan beş kuruş. üç virgül yirmi beş litre otuz iki lira doksan beş kuruş. altı litre ise otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Rattan saksı çeşitlerinde sıfır virgül yetmiş beş litre on bir lira doksan beş kuruş. bir virgül altı litre yirmi dört lira doksan beş kuruş. üç litre otuz altı lira doksan beş kuruş. beş virgül altı litre ise kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Sahra askılı balkon askısı çeşitlerinde dört virgül sekiz litre kırk dokuz lira doksan beş kuruş. sekiz litre ise altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Yerle saksı çeşitlerinde bir litre on bir lira doksan beş kuruş. bir virgül beş litre on altı lira doksan beş kuruş. iki virgül beş litre yirmi bir lira doksan beş kuruş. dört virgül beş litre yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. yedi litre ise otuz dört lira doksan beş kuruş. Kristal orkide saksı çeşitlerinde sıfır virgül yetmiş beş litre on dokuz lira doksan beş kuruş. üç litre ise otuz dört lira doksan beş kuruş. Eyvan kaktüs saksı çeşitleri dokuz lira doksan beş kuruş. Çiçek toprağı on litre yirmi dokuz lira doksan kuruş. Green May çiçek tohum çeşitleri on dört lira doksan kuruş. Green May bitki besini çeşitleri beş yüz mililitre kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Ahşap saplı rüzgar gülü altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Hu ve fil çiçek sulama kabı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Çift römorklu söptap çeşitleri yüz doksan dokuz lira. Tohum çeşitleri elli dokuz lira doksan kuruş. Fısfıs çiçek sulama spreyi sıfır virgül beş litre yirmi dört lira doksan beş kuruş.
Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız eğer, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.